Herkese selam arkadaşlar. Bugün kuzenimin doğum günü, onun doğum günü kutlayacağız. Daha sonrasında da arkadaşımla buluşacağım, ders çalışacağım. Bunların hepsini size çekeceğim. Arkadaşlar hazırlandım. Kombinim bu şekilde oldu. Ee, birkaç saat sonra çıkacağız. Evet, şimdi arkadaşlar çantamı birlikte hazırlayacağız. Böyle arkadaşlar bunu kullanacağım. Yine ıslak mendil ve normal kuru mendil koyuyorum. Gloss koyuyorum. Sprey koyuyorum. Ve arkadaşlar aklıma bir şey gelirse eklerim. Evet arkadaşlar şimdi anneanneme geldik. Kuzenimin doğum günü kutladık. Onu videolarımı izlemiş. Naz abla seni çok öpüyorum. Geçeceğiz. Otur bakalım dedi. Bunu yiyeceğim. Birazdan da on dakika sonra çıkacağız.
Benim
Evet arkadaşlar şimdi arkadaşımla buluştuk. Anneanneme geldik. Birazdan da eve geçeceğiz ve ders çalışacağım. Şimdi arkadaşlar dünyanın en ekşi şekerini deniyoruz. Dün abim almıştı. Ben dün denemedim ama bugün deneyeceğim. Çok heyecanlıyım. Bunu da çekmek istedim. Açalım. Wow. Şöyle bir şey. Hmm. Çok ekşi. Evet arkadaşlar. Şimdi e, eve geldik arkadaşlar. Azıcık sahile yürüdük. Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Daha sonra da ders çalışacağım. Görüşürüz.